Üçüncü bölüm. Burası iskeletin yangın yeri. Yangını ben kurtaracağım. Hepiniz. İskeletin yangın yerinde. Hoşla. İskelet beni ve iskelet. İskeletin yangın yerinde. Hala bu. Celalettin! Celalettin! İskender! İskender! Celalettin! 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 Bu oyunu ben kurtaracağım. Hepiniz. Ama öyle mi? Seninkiler hala hoşro hoşre. Ne diyorsun sen ya? Ee, hiçbir şey demiyorum. Seni keseceğim. Seni keseceğim lan. Sen kiminle uğraşıyorsun lan? Hı? Sen kiminle uğraşıyorsun? Aa, Yusuf geliyor. Tıkı tıkı tıkı. Aa, Yusuf! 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 Aa, Yusuf! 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 Ay, Yusuf! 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 Tıkı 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 tıkı. Ama onun kısa versiyonu. Etrafının mutlu sonu. Savaşçı sözüne. Savaş. Ne? Bak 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 ne izledi. Ne izletti bana?
Savaş sözü on yedi Mayıs iki bin yirmi bir. Oldu. Bitti. Savaş sözünden gideceksiniz. Hepiniz. Şare. Savaş sözünü kapatın. Kimse dışarı çıkmayacak. Ve on beş gün sonra yine uzun sürmeyecek. Savaş sözünü sileceğim. Ne olursun. Seninkini demedim. He, şey yangın yeri mi? Evet Özlem. He, ben de sanıyordum ki. Osman nerede? Ne? Osman vefat etmiş mi? Vefat etmiş sanırım. Hadi. Osman? <laughs> Şuraya bak. Tabutla taşı. Beş yıl önce. Esselatu vesselam. Aleyke ya seyyidena ve basiballah. At kılıcın kuruluş hercaisine nasip eyle ya Rabbi. El Fatiha. Şimdi ezan duasını, cenaze ezanını herkes.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâles salâh, hayyâles salâh, hayyâlel falâh, hayyâlel falâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbi hazihi daveti tamme ve salatul kaime ati Muhammedin vesilete vel fazilete ve basu ve gamen mahmuden ninnez ve ette inneke la tuhlul miyad. Amin. Üçüncü bölüm sonu.